Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoda size link kısaltıp nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Göstereceğim taktik çok farklı. Diğer sitelerden daha da farklı bir sistem göstereceğim. Kısalttığımız linke bir sürü insanın nasıl tıklayabileceğini göstereceğim ve bu şekilde para kazanacağız arkadaşlar. Sitemizin adı tr.link. Siteye girdikten sonra bizi bu ekran karşılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yazıyor link kısalt ve para kazan yazıyor. Papara ve Payeer 30 saniye içinde ödeme yapabildiklerinden bahsediyor arkadaşlar. Yani Papara hesabınıza da ödeme alabileceksiniz. Ücretsiz kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Bu şekilde link kısaltarak ayda 1000 lira kadar kazanabilen insanlar var. Bunun için kayıt işlemini 5 dakika içinde tamamlıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şu anda giriş işlemini başlattık. Bizi böyle bir ekran karşılıyor. Çok dikkatli bir şekilde videoyu ileriye sarmadan izleyin. Bu videonun altına 300 yorum gelirse ve bu video 200 beğeni alırsa arkadaşlar linkinizi binlerce kişi nasıl tıklatabileceğinizin taktiğini de göstereceğim. Şu anda göstereceğim taktikle de fazla sayıda kişileri tıklatabileceksiniz. Dediğim gibi beğeni ve yorum gelirse çok daha fazla kişileri nasıl tıklatabileceğinizin taktiğini de diğer videolarımda göstereceğim. O yüzden abone olup diğer videomu da kaçırmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi girdikten sonra sisteme yeni bir hesap açtım ben şu anda. Burada yapmamız gereken işlem bir tane linki buraya yazıp kısaltmak. Peki bu ne linki olacak arkadaşlar? Örnek vermek gerekirse yeni çıkmış bir filmin linkini buraya yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Veya Çukur'un diyelim ki fragmanı çıktı. Veya buraya link yapıştırıyorsunuz arkadaşlar bir tane. Yapıştırdığımız linki mesela kısalt butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bunun için tabi kategori seçiyorsunuz. Örnek vermek gerekirse film ve dizi butonuna basıyorsunuz. Ben şu anda vücut geliştirme ile ilgili bir videonun linkini kısaltıyorum arkadaşlar. Vücut geliştirme üzerinden insanları nasıl tıklatacağımızı göstereceğim. Linkimiz kısaltıldı şu anda. Bu linki kopyalıyorum arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra bu arada daha farklı yöntemlerle de daha farklı uzantılarla da kısaltabiliyorsunuz. Başka bir site adı oluyor kısalttığınız zaman. İyice izlemeye, videoyu ileri sarmadan izlemeye dikkat edin kazanmak istiyorsanız. Ne kadar kazanabileceğinizi, ödemenizi nasıl alabileceğinizi de göstereceğim. Linki kısalttıktan sonra arkadaşlar çok fazla kişiye tıklatmanız gerekiyor. Az kişiye tıklatarak da para kazanabilirsiniz. Bunun için ilk başta linkimi ben vücut geliştirme linki yaptım ve vücut geliştirme ile alakalı insanları bulacağım ilk kategori Facebook'a girmek olacak. Ve sol köşeden vücut geliştirme hareketleri butona basıyorsunuz arkadaşlar. Vücut geliştirme yazıyorsunuz, aratıyorsunuz. Gördüğünüz gibi vücut geliştirme, fitness antrenörleri vesaire diye gruplar çıkmaya başladı. Buradan 12.000, 13.000 üyeli gruplar var. Bu gruplara katıl butonuna basıp bu gruplarda bu linki paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Tabi YouTube'dan bir tane vücut geliştirme ile alakalı mesela bir haftada kol kası nasıl yapılır isimli bir video buluyorsunuz. Bu videoyu kısaltıp bu vücut geliştirme forumlarında, gruplarında paylaşıyorsunuz. Altına da ilgi çekici bir başlık yazacaksınız. Bir haftada vücut nasıl geliştirilir diye. Ve bir haftada vücut geliştirmenin videosunu paylaşmış olacaksınız. Birçok grupta bunu paylaşacaksınız arkadaşlar ve insanlar tıklamaya başlayacak. Ve tıkladıktan sonra bizim bu ekranımıza tıklayan insanların hep linkleri yansıyacak arkadaşlar ve kazandığınız para buradan yükselecek. 1 TL olacak, 5 TL, 10 TL, 100 TL diye yükselecek arkadaşlar. Tabi bu hayal gücünüze kalmış bir şey. Daha farklı şekillerde de çok daha fazla kişiye tıklatabilirsiniz. Bir diğer taktik Instagram sayfaları. Instagram vücut geliştirme sayfalarında da paylaşabilirsiniz.
Linkinizi. Örnek başlığımız bir haftada kol kası yap olacak. Linkimiz de burada olacak arkadaşlar. Veya siz bir oyunun videosunu yapabilirsiniz. Başka bir şey yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Discord gruplarında da paylaşabilirsiniz bunu arkadaşlar. Peki diyelim ki belli miktar para kazandık. Parayı nasıl çekeceğiz? Yukarıdaki para çekisinin butona basacağız arkadaşlar. Bastıktan sonra bizi bu ekran karşılıyor. Buradan paramız diyelim ki 100 TL oldu bizim, para çek butonuna basıyorsunuz. Ödemeyi onayladığınız zaman 4 gün içinde hesabınıza ödeneceği yazıyor. Ana sayfada da 30 saniye içinde Papara hesabınıza ödeme yapılacağı yazıyordu. 30 saniye ila 4 gün arasında paranız hesabınıza ödeme yapılır. tr.link ödeme konusunda çok güvenli bir site arkadaşlar. Ayrıca kısaltmış olduğunuz linkleri Telegram gruplarında da paylaşabilirsiniz. Benim grubumda da paylaşabilirsiniz. Bilişim Sırlarım diye Telegram grubum var. Oraya gelip para kazanmayla alakalı aklınıza takılan soruları da sorabilirsiniz. Her yerde kısaltmış olduğunuz linki yayabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer taktik ise diyelim ki bir tane link kısalttınız. Bir tane linki yaydınız. Sadece bir linki mi yayacaksınız? Hayır. 3-4 farklı, 5 tane, 10 tane, 50 tane link kısaltacaksınız. Ve kısalttığınız bu 50 tane farklı konuda linki, mesela bir tane linkiniz bir haftada vücut geliştirme, kol kası nasıl yapılır olacak. Diğer linkiniz şu oyunun videosu olacak. Diğer linkiniz başka bir video olacak. Bu şekilde 50 tane linki 50 farklı Facebook grubunda, Discord grubunda, Instagram sayfasında paylaşabilirsiniz. İnsanlara DM olarak Instagram'dan özelden de gönderebilirsiniz. Bu konuyla alakalı olan kişilere tabi. Mesela vücut geliştirme linkini vücut geliştirme Instagram sayfalarında bulduğunuz kişilere özelden gönderebilirsiniz. O kişiler tıklayıp baktıkları zaman size para gelecek arkadaşlar. Ve buradan takibini de çok kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Anlık ziyaretçi vesaire tıklamalar hepsi yazıyor. Demin söylediğim 50 tane link oluşturma taktiğini de sağ üst köşedeki diğer butonuna basarak arkadaşlar buradan toplu kısalt linkine bastığınız zaman toplu bir şekilde link kısaltabilirsiniz buradan. Bu sayede 50 tane link üzerinden daha yüksek rakamlarda para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden bu toplu link kısaltma özelliğini kullanmanızı tavsiye ederim. Linkinizi alt alta yazıp kısa butonuna bastığınız zaman çoklu şekilde kısaltmış oluyorsunuz. Bu 50 tane linki mesela bir gününüzü ayırıp yaydığınız zaman bunun dönüşü güzel olur arkadaşlar. Tabi size çevreniz varsa eğer, çok kişiye tıklatabileceğinize inanıyorsanız çok daha yüksek rakamlarda para kazanabilirsiniz. Bu arada herhangi bir sorun yaşamınız halinde hemen desteğe başvurabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan yeni destek talebi oluşturup mesela ödeme konusunda sorun mu yaşadınız, hemen buradan paylaşabiliyorsunuz. Ama ben ödeme konusunda sorun yaşayacağınızı hiç zannetmiyorum. Onun dışında konu başlığı ve açıklamaya yazıp her türlü sorunuzu da sorabilirsiniz buradan arkadaşlar. Para çekme butonundan da kazandığınız parayı çekebiliyorsunuz. Papara veya başka hesaplarınıza çekim yapabilirsiniz. Bunun dışında sağ köşede bildirimlerinde Papara veya Payeer ödemelerine bot kontrol takılma sorunu çözülmüştür yazıyor. Her türlü sorun olduğu zaman anında çözüyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi sorunlarınızı da çözülüyor. Bunun dışında sadece YouTube linki değil, her türlü linki de kısaltabiliyorsunuz. Bir forum sitenin linkini de kısaltabilirsiniz. Bir konunun çözümünü de kısaltabilirsiniz. İnsanlara yayabilirsiniz arkadaşlar. En çok sorduğunuz diğer soruya geleyim. Kendi linkime 50 kez 100 kez tıklarsam para kazanabilir miyim sorusu var. Hayır, aynı IP'den tıklama olacağı için para kazanamazsınız arkadaşlar. Bunun dışında referans üzerinden de kazanabilirsiniz. Bunlar referans linkinizi insanlara tıklattığınız zaman Arkadaşlarınız sizin üzerinizden hesaba giriş yaparsa kısalttıkları linklerden de siz de para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. tr.link şu anda ne kadar veriyor 1000 tıklama başına, bunu da soruyorsunuz. 1000 tıklama başına şu anda 3 dolar civarı para veriyor arkadaşlar. 3 dolar da şu anda 20 TL civarı para yapıyor. Hatta 20 TL'yi bile geçiyor arkadaşlar. O yüzden 1000 kişi tıkladığı zaman 20-25 TL civarı para kazanmış olacaksınız. 2000 kişi tıkladığı zaman 50 TL diye gidiyor. O yüzden binlerce kişiye tıklatmanın taktiğini de dediğim gibi yorumlara yorum yazın, videoyu beğenin, kanalıma abone olup tüm bildirimleri açarsanız size elimden geldiğince taktikler vermeye çalışacağım. Bana bilişimsırları01@gmail.com adresinden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan her soruyu sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Yorumlarda da sorularınızı sorabilirsiniz. tr.link gibi başka siteleri tanıtmamı istiyorsanız da onları da tanıtabilirim. Benim diğer taktiğim tr.link, AdFocus gibi birçok link kısaltma sitesiyle bir linkinizi 5 linke çevirmek arkadaşlar. Örneğin YouTube'da bir link yaptınız diyelim. Burada oluşan şu linki AdFocus'a gidiyorsunuz. Oradan da çeviriyorsunuz. Oradan başka bit.ly gibi birçok linke gidip hepsinden çevire çevire para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bir kişi sizin bir linkinize tıkladığı zaman 5 site üzerinden geçiş yapacağı için 5 site üzerinden bir tane anlık ziyaretçi sayılıyor. Bu sayede 1000 tıklamaya mesela 5 siteden de para alıp çok daha yüksek rakamlarda para kazanabilirsiniz. Böyle taktikler de var arkadaşlar. Daha fazla bu gibi taktikler için ve bu gibi siteleri daha fazla tanıtmamı istiyorsanız yorum yapıp beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.